O sana senden yakın. Meşguliyetin ne olursa olsun, her zaman Hak Teâlâ Hazretleri sana halin ve vaktin diliyle ne şekilde hitap ediyorsa ona uygun olarak amel ve kullukta bulunmaya çok ciddi bir şekilde gayret etmelisin. Eğer buna iman ederek bu halin zevkine erersen, işlediğin her hata ve günahını mutlaka bir taat ve ibadetle kuşatmış olursun. Bir şeyin günah olduğunu bilir ve fakat çaresiz kalıp onu işlersen, ardından da tövbe ve istiğfarını ona bitiştirirsen, yakınlık üzere olursun. Bir iman ki onun takdir ve kazasıyladır. İşte bu en büyük ibadettir. İşin özü, Hak Teâlâ Hazretlerini o kendisini nasıl tanıtıyor ve hangi sıfatla vasfediyorsa, sen de bunu iman edip o isim ve sıfatlarla anmalısın. Ona kendi düşüncene göre başka isim ve sıfatlar icat etmeyesin. Nitekim hadis-i kutsi'de şöyle buyurulmuştur. Kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir zira yaklaşırım. Eğer bana bir zira yaklaşırsa ben de ona bir kulaç yaklaşırım. Eğer bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Bunun hikmeti, zayıf kul ne işlerse Cenab-ı Hak iki kat ecir ve mükafat verir. Nitekim iki karış bir zira, bir kulaç da iki ziradır. Yürümekten daha hızlı ne kadar yaklaşma arzu ve iştiyakı içinde olursan, Hak Teâlâ ondan daha fazlasıyla mukabele eder. Senin yaklaşman şeriat ölçüsüne göredir ve sınırlıdır. Cenab-ı Hak hiçbir şeyle sınırlandırılmadığı ve mutlak olduğu için onun yakınlığının sonu olmaz. Bu yaklaşma o yüzden sana nispet etti ki sen Allah'ın yeryüzündeki halifesisin ve Rahman'ın suretinde yaratılmışsın. Hilafetin öncelikle kendi bedeninedir. Yönetimin altındakilerse Allahu Teala'nın senin bedenine yerleştirdiği cevherler, organlar, zahiri ve batini kuvvetlerdir. Sen bu organ ve cevherlere ne kadar yakınsan Hak Teâlâ sana onlardan da yakındır. Bu özel bir yakınlıktır ve bu yakınlığın ölçüsü kulun ona yakınlığı miktarıncadır.
Bir de genel anlamda olan ve biz ona şah damarından daha yakınız ayeti kerimesinde ifadesini bulan bir yakınlık daha vardır ki bu bütün insanları içine almaktadır. Gerek özel yakınlığa, gerekse de genel yakınlığa inanmak gerekir.